Bugün ne yapacağız? Manyak soykolik epik videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, hop hemen arkadaşlar, hop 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 hop, hemen girsin arkadaşlar bu. Girdiği zaman hemen oynayacak arkadaşlar. Şimdi geçsin şöyle. Bam bam. Abi King Kong mu? Godzilla mı? Godzilla ile King Kong abi bence. Dostlar arkadaşlar, dost var. Ama ya düşman oldu, savaşıyorlar hep. Böyle yapıyor Godzilla. Heh. Tja, tja. Gelsin de artık ya. Vallahi girer. Yan gir yani. Vallahi gir artık. Bıktık. Pap pap. Lu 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 lu. Pap pap. Pap pap. Pap pip. Pap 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 pip pip. Baklı ya. Dum lu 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 lu. Bım ba bam bam. Arkadaşlar vallahi Allah. Bu açılsın ben geleyim, yoksa hemen ben zaten geleyim. Çünkü bunun gelmesi bir dakika değil, 2 dakika falan. Hemen gelsin artık bu. Ben de hemen geleyim. Bir Faruk çıkmış. Ne yapsın çocuk? Beklemiyor. Hemen arkadaşlar şöyle çıkayım artık. Bir dakika olmuş video. Yeni. Kapat. Hemen kapat.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination. We thank the Inhuman Labs and adventurers for providing us intel about
Heh. Hemen abi. Geldik. Bam ba bam bam.
successfully.
Hı.
The energy detection device
De bakayım.
Maybe our mission will end sooner than expected. Eyes at 1 o'clock. A large energy source has been detected. Prepare to observe it.
Up close. Wait. Look ahead.
Ah, happy hap.
Something is wrong.
Beni çok sinirlendirdi, baka gitti.
Under attack. Drop the anchor and stand by.
Biz gitmeyeceğiz mi? Ben bileyim de.
What on earth is that?
Size göstereyim botlar. Bunları da. Sonrasında gidiyorlar işte şey yapıyor. Bize doğru geliyor. Gelsin kardeş. Zaten biliyorum.
Safety measures have been activated. Soldiers, report to your stations. I repeat.
Zaten çok şeyli olmuş. Çok güzel olmuş.
Right side.
O tarafı geliyor.
Mechagodzilla! Code red. Take cover.
Benimkisi ilk kez böyle oldu. İlk kez de oldu. Bir dakika gelsin. Arkadaşlar ne bileyim sizin de sınırsız mermi. Sıkacağınız işte bunlara. Bak bunları sıkacağınız.
Watch out for those drones.
Spreylerim hazır. Yerde şey olabilir. Uy. Oğlum bunlar sıkıyor ama arkadaşlar ölmüyorsunuz, rahat olun. Hemen sonunda can verebiliyor size. İlk kez böyle kasma gördüm. Oha diyeceğim. Bak da oldu bir kere. Senin yüzünden Allah. İnsanlar neden çalışıyorsun? Topik. Topik seni.
Focus on where it glitters. That could be
Ne? Ne? Abi ilk kez öldüm. İlk kez öldüm ya. Ne? Ne yapar? Ne? Ne oldu geldi? Tekrar mı başlayacak? Evet arkadaşlar tekrar başlayacak. Çünkü mal yüzünden abi. Yani canınız bana oynadılar. Resmen abi bana oynadılar ya. Hadi go abi girelim. Resmen bana oynadılar. Kalbimle oynadılar. Kalbim temizdi yar. Kalbim temizdi yar. Yallar gibi severdik yar. O içimdeki seni. Durgun musun ağaçlardan? Durgun musun yerim ağaçlardan? Durgun musun yerlerden? Oh senin. İnşallah olur, amin. Tekrar videoyu açalım inşallah. Hadi açın tekrar videoyu.
Hı. Geldi. Allah şimdi bir ay bir ya. Şu an bu ne ya? Ya bir çıkartacağım. Bırak bırak artık. Ya bırak abi, bırak bırak. YouTuber'lar yapsın bırak.
Adventurers for providing us intel about this area. Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Godzilla, Godzilla, Godzilla. Mutlulla.
The energy detection device is responding. Maybe our mission will sooner than we expected.
Gel gel. Ne yapalım bakalım gene?
A large energy has been detected.
Heh.
Prepare to up close.
Evet.
Wait. Look ahead.
Ben bunu biliyorum zaten, mal mısın sen?
Is wrong.
O sinirlendirdi beni ya.
Is under attack. Drop the anchor and stand by.
Ben böyle yürüyorum. Neden yürüyorum ben? Şey gibi ya. Adı ne? Oy, gemiye bak. Biraz zor giriyor abi, işte yapmayın arkadaş. Godzilla abi gelecek, Godzilla. Godzilla Macro Godzilla mı geldi? Evet, o geldi. Sağ bir saldırı geliyor. Gelsin kardeşim. Yanlış okumuşum saldırıyı. Ölürsen bir de ölürsün. Allah çarpsın PUBG sileceğim. Sileceğim senin yüzünden he. Topik. Topik ya. Vallahi topik ya. Topik olduğunu biliyorum. Ona ne avradın, ne geldi öyle? Korkuttu beni ya. Ulan. Onları bana. Ben bunlara da sıkmam lazım. Bir yandan onlara da sıkmam lazım. Abi ben ne yapayım? Şu noktayı bulmamız lazım. Abi ben öldüm. Hayır. Kaç. Doldu canım. Ya göstereceğim, bırak lan beni. İlk kez değişik şeyler oldu abi, benim böyle cihaz olmadıydı. Ananı. Heh. Kaçın. Ah. Ya değil öldün.
9 dakika ne ya? Ah, tamam, biz gidelim arkadaşlar. Kemerleri bağlayın. Biz neredeyiz acaba? Ben biliyorum da arkadaşlar, hani size göstereceğim. Godzilla, Godzilla. Uy. Ay, inanılmaz halde. Kong, Kong. Evet kardeşim. Kong Kong Kong. Aslında arkadaşlar bu arada. Dostlar. Aslında ben Godzilla abi benim tabletimde hiç böyle olmadı. Bu şey geldi de böyle oldu la. Arkadaşlar geldiğinden beri dıdı oluyor arabayı. Baksana abi. Ben vallahi arkadaşlar bilmiyordum. Abi normal Erangel'de olmuyor bu arada bu. Ben de söyleyeyim baştan. Öyle bir Godzilla açtım. Godzilla'da bir şey olmuyor. Kong'da özellikle oluyor. Dikkat et dedi. Aha doğru lan, biz varız lan orada. Ana! Biz varız lan. Gördüm, yüzümü gördüm. Ben ama. Godzilla. Godzilla. Mesela abime verdim ama geldi. Gel. Abimde kalacak. Ödünç aldım. Kongu. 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 Vallahi sıkmamam geliyor. Hani böyle film olsa arkadaşlar ağır çekim. Oy. Şimdi tam ateş zamanı.
Hadi be. Maç Godzilla. Maç ha Godzilla. Oğlum çok büyük ya gibi olmuş o maç Godzilla. Oy, şey yok ki. Kong'un tek şeysi var. Bak. Aslında Godzilla şimdi arkadaşlar aslında derdi Godzilla ile bizle. Hadi be yapma yapma. Yat aşağıya. Of. Godzilla. Ay şimdi ona şey. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi bu arada. Koptu ben ne diyeyim ya. Ben zaten biliyorum da size göstereyim. Utanıyor. Oğlum Godzilla bari orada dur. Godzilla orada dursaydın bari sarsaydınız. Bak utandığını görüyor orada Kong. Utandı vallahi utanıyor. Evet, iyiydi. Oğlum gitsene sen Godzilla'nın yanına tutsana. Tutsana Godzilla'yı. Godzilla'yı tutun anı satayım gidin. Çok güzeldi bu arada. Godzilla özellikle abi ne diyeyim size arkadaşlar ya. Ne diyeyim ya. Godzilla Ray küçükken çok seviyorduk ya onları. Şeyleri vardı. Adı neydi onun? Şeyleri vardı ama. Kong daha ama yani Kong'un şeysi olsa aman öyle bir olur ki Kong arkadaşlar. Canavar gibi olur. Ağzından böyle şey çıksa ne bileyim ateş böyle şey gibi Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İlk kez dı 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 olduğunu gördüm. Ben öyle bir şaşırdım ki. İlk kez şaşırdım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. En zamanda yani düzelirse düzelir. Düzelirse düzelir arkadaşlar. Düzelmezse yeni bir şey alırım arkadaşlar. Seviyorsunuz. Bobek. Bay bay arkadaşlar. İzleyin.
Açtım sesi de arkadaşlar. Ya iyi olacak. Ne olacak lan? Lan yarın ne olacak? Bilmiyorsunuz tabii değil mi? <laughs> Yarın tabii kankama pislik yapacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Lan oğlum kapıyı ya benim bedava ki. Kapat. Kapat lan oğlum 16 dakika. Neyse kapat abi.